Hayata karşı da bir rol oynuyor musunuz?
Aslında hepimiz oynuyoruz. Bunu çok açık yüreklilikle itiraf etmek lazım. İnsan doğuştan oyuncu bir varlıktır. Oraya da bir açıklık getirelim. Babayı oynarız, öğretmeni oynarız, anneyi oynarız, ebeveyni oynarız, efendim evladı oynarız, öğrenciyi oynarız. Aslında bu oynamayı masum tarafıyla söylüyorum. İnsan oynamazsa yeryüzünde yaşayamaz zaten. Ölümün karşısında bedenin geçiciliği ve dünya maddesinin geçiciliği karşısında roller, ona işte Batı şeyinde personalar, kimlikler, roller koyar ki bu onun yaşam zorlukları karşısında kolaylıkla altından kalkabileceği bir manivela olur. Aslında oynuyoruz. Bilerek veya bilmeyerek. Bizim mesleğimiz bunu profesyonel halde alıp cımbızlayıp toplumun içinden o personaları, kimlikleri, o rolleri alıp onu kağıda döküp ekrana önüne veya sahne üzerine taşıma hali. Yani biz bu işi teknik olarak yapmayı öğrenmiş insanlarız.